Evet, Cumhuriyet Halk Partisi'nin Beykoz eski ilçe başkanı ile birlikteyiz. Bahadır Bey ile birlikteyiz. Bahadır Bey, burada ne var bugün? Bununla ilgili biraz bilgi alalım sizden.
Cumhuriyet Halk Partisi'nin düğünü var.
Düğünü var.
Öyle söylüyoruz. Evet. Tüm dernek adaylarımızla birlikte tüm Cumhuriyet Halk Partiler halkımızla beraber bu güzel günü paylaşıyoruz. Hep birlikte yaşıyoruz. Bakın ne kadar bir güzellik, görsellik. Ve sadece Beykoz'da değil, İstanbul'un her köşesinde, her mahallesinde bu güzelliği yaşıyoruz. Tabii bu adaylarımızın hepsinde birbirinden değerli ve güzel olmasıyla İstanbul'da büyük bir algı yarattı. Bu algı sanıyorum ki Cumhuriyet Halk Partisi oylarını %35'e çıkardı. Ve bu Haziran'a kadar ne demek? Cumhuriyet Halk Partisi birinci parti, Cumhuriyet Halk Partisi iktidar olacak diyorum. Bunu kalbimden söylüyorum, gönlümden söylüyorum ve mantığımla söylüyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Hep birlikte Haziran'da seçim sonrası bu güzelliği tüm halkımızla yaşayacağız.
Bu beklenen bir şeydi herhalde, değil mi?
Çünkü
Bir de beklediği bir şeydi örgütün.
belediye seçimlerinde de biz bunu yaşadık. Fakat o süreçte bazı sıkıntılarımız da ufak da olsa oldu. Ama şimdi artık daha bilinçli, daha anlayışlı, tüm adaylarımızla el ele. Hiçbirini birbirinden ayırmadan bu güzelliği hep birlikte yaşıyoruz. Çok mutluyuz. İnşallah Haziran'da da bu mutluluğu perçinleştireceğiz.
Süreçte neler olacak şimdi Bahadır Bey? 5'te bitecek oylama.
5'te bitecek. Biliyorsunuz 170 aday adayımız içinden en çok oy alanların tasnifi seçim kurulumuza yapılacak.
170 kişi var.
Her aday adayımızın burada görevlisi, yetkilisi arkadaşlarımız var. Bunlarla birlikte neticeleri tüm okullardan alındıktan sonra biliyorsunuz bizim belli bir 5 kontenjanımız dışında
Bunun dışında da var okullar tabii. Sadece Beykoz değil.
tabii 14 bölgede Kartal, Tuzla, Adalar dahil Şile'ye kadar 14 birinci bölgemizin olan 14 ilçemizdeki oylar tamamı birleştirildikten sonra sanıyorum bu gece yarısını geçecek.
Birinci bölgeye ait.
Yarın sabah inşallah İstanbul birinci bölgesindeki aday adaylarımıza biz bunu en az 10 tane iktidar olmamız için artı 5, 15, 16 belki 20'ye kadar bu seçimdeki aday adaylarımızla birlikte yola devam edeceğiz.
Çok teşekkürler.